Sizin de geçmek bilmeyen mide ve bağırsak probleminiz mi var? Denemediğim yöntem, kullanmadığım ilaç kalmadı fakat buna rağmen çözüm bulamadım mı diyorsun? O zaman videoyu sonuna kadar izleyin. Yıllardır geçmeyen, bir türlü çözüm bulamadığınız mide ve bağırsak problemleriniz için artık ilaca daha fazla para vermeyin. Daha fazla zaman kaybetmeyin. En önemlisi de hastalığın ilerlemesine, daha farklı hastalıklara sebebiyet vermesine izin vermeyin. Bununla yaşamak kaderiniz olmasın. Bu zamana kadar hep sebebe yönelik yöntemleri ve semptomları baskılayıcı, rahatlatıcı, geçici çözümler kullandınız. Sonuca yönelik yöntemleri kullanmadınız. Sonuca yönelik yöntemleri kullanmış olsaydınız bundan tamamen kurtulabilirdiniz. Peki bundan nasıl kurtulabilirim? Yıllardır binlerce kişiye kullandırmış olduğumuz ve sonuç aldığımız üçlü setimiz ile sorunun kaynağını ortadan kaldırarak çözüyoruz. Peki bu üçlü set nedir ve nasıl çözüm sağlar? Birincisi kildir, bentonit kili. Bentonit kili içerisinde bulunan negatif iyonlar sayesinde vücutta bulunan bakteri, parazit, virüs, ağır metalleri hapsederek doğal yollarla vücuttan atılımını sağlar, detoks, temizlik yapar. İkincisi kurkumindir, hücre yenileyici. Zarar gören vücudun, midenin yapısını onararak eski hale gelmesini sağlar. Üçüncüsü de canlı sudur. Canlı su içerisindeki mineraller sayesinde suyun alkali hale gelmesini sağlar ve suyun pH'i yükselir. Yani su doğada çıkan ilk haliyle içmiş oluruz. İçerisindeki moleküller sayesinde tüm hücrelere ulaşarak vücudun asit baz dengesini sağlayarak vücudun alkali olmasını sağlar ve alkali olan vücutta hiçbir hastalık barınamaz. Bu ürünleri kullanarak mide ve bağırsak rahatsızlıklarınızdan kurtulurken aynı zamanda varsa diğer hastalıkların da iyileştiğini göreceksiniz. Ürün kullanımı, takibi ve ücretsiz danışmanlık desteğimiz vardır. Mide ve bağırsak rahatsızlıklarından kalıcı olarak kurtulmak istiyorsanız benimle iletişime geçin. Sağlıklı günler dilerim.